Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol'dan yeni bir paylaşım sunacağız. Bildiğimiz gibi iki güzel oyuncu Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde başrol oyuncusu olarak yer almaktadır. Her iki oyuncunu sevenler ünlü isim de dergi kapağı için Instagram hesabından paylaşım yaptılar. Özdemir Aralık geldi notuyla birlikte ateş emojisi kullanmayı tercih etti. Dizide Emine karakterine hayat veren Naz Göktan kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerdeyim yorumlarıyla birçok hayran, hayrandan da aklından geçeni yazdı. Her iki oyuncunun hesabındaki paylaşım da binlerce beğeni aldı. Sosyal medyada ikilinin bu pozu çok konuşuldu ve her iki oyuncumuza başarılar dileriz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.